Ağır suç işleyen varlıklı bir İngiliz, İngiltere'nin en şöhretli avukatını tutmasına rağmen idama mahkum edilir. Adam durumun neden böyle olduğunu sorduğunda avukatı, "Merak etme, bu işin temyizi var, seni kurtaracağım" der. Ama temyize giden dava orada da onaylanır. Şimdi ne olacak diyen adama avukatı, "Siz merak etmeyin, bu davayı avam kamarası bozar" der. Ancak dava avam kamarasında da onaylanır. Artık bu duruma İngiliz iyice bozulurken avukat tüm soğukkanlılığıyla bu davayı Lordlar Kamarası bozar der. Dava ne yazık ki orada da onaylanır. Avukat, "Efendim siz lütfen rahat edin. Tüm bu onaylara rağmen kararı kraliçe bozacaktır" diye iddia eder. Tüm bu olayların sonucunda davayı kraliçe de onaylayınca adam idam sehpasına çıkartılır ve boğazına ip geçirilir. Videonun tamamını YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın.